Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların ya da kısaltmalara getirilen eklerin yazımıyla ilgili bir yanlış vardır? Şimdi bütün cümlelerde büyük harflerden oluşan kısaltmalar var. Şöyle bir bilgi verelim. Büyük harflerden oluşan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta vardır arkadaşlar. Bu Türkçe demek. Bir daha söylüyorum. Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta var. Bunu unutmuyoruz. Bu bir. Kısaltmaya ek getirelim. Türk Dil Kurumu demek bu. Ancak gelen eki kelimelerin açılımına göre, yani kısaltmanın açılımına göre getirmiyoruz. Türk Dil Kurumu'nun demiyoruz. Böyle yapmıyoruz. Buna TDK'nın da demiyoruz. Bu da yanlış. Çünkü burada bu ses K diye değil K diye okunur. Dolayısıyla gelen ek şöyle gelecek. TDK'nin arkadaşlar. Bu şekilde gelecek. Doğru olan bu. Bu bir. İkincisi, bir de şöyle kısaltmalarımız var. Kelime şeklinde ve büyük harflerden oluşan kısaltma. Peki ben buna ek getirirken ne yapacağım? Buna ek getirirken heceye göre ek getireceğiz arkadaşlar. TÜBİTAK. Dolayısıyla tamlayan eki ın, in, nın, nin eki buraya ın diye gelir. TÜBİTAK'ın, yani TÜBİTAK'nin şeklinde getirmeyeceksiniz. Çünkü bu hecelenebilen bir kısaltma. Şimdi bakalım. TBMM'nin doğrudur. İçinde nokta yok. Büyük harflerden oluşuyor. Gelenekte kesmeyle ayrıldı ve M'nin diye geldi. Burada bir problem yok. SGK'nin aynen bu şekilde gelir. Burada da problem yok. Türkiye Cumhuriyeti az önce söyledik. Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta vardı. Dolayısıyla bu da doğrudur. RTÜK'ün bu hecelenebilen bir kısaltma. RTÜK burası heceleniyor. Gelen ek de son heceye göre tükün diye. Burada da bir problem yok. Bunu da geçtim. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biz böyle kısaltmıyoruz. Bir defa şöyle kısaltılır noktasız. Çünkü büyük harflerde sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçe'de nokta vardı. Burada yok. Gelen eki de tamam nin diye getireceğiz. KKTC'nin bu şekilde okuyacağız arkadaşlar. Yani doğrudur ancak noktanın kullanılması yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu.